Şimdi daha da güzel oldunuz.
Oo, çiçeklere fısıldayan kadın gelmiş.
Hoş geldin Süheyla'cığım. Duymadım geldiğini.
Yeni geldim zaten. Ee, özlemişler mi seni? Saatlerdir buradaymışsın.
Kim kimi özledi orası tartışılır. Zaman ne kadar çabuk geçti.
Ya çiçekler çok güzeller. Hatta harikalar. Ama İpek, sen nasılsın? Nasıl oldun?
İyiyim ben Süheyla'cığım. Endişelenmene gerek yok.
Çok endişelendim. İnan çok merak ettim seni. Ev zaten çalkantılı kaç gündür. Bir de senin başına gelenler. İnan artık takip bile edemiyorum seni. Anlat bana İpek. Lütfen. Bak kapama kendini. Yani senin için yapabileceğim bir şeyler olmalı.
Her şey yoluna girdi çok şükür. Benim için endişelenme, iyiyim ben.
O zaman beni iyileştir. Bir seans çiçek terapisti rica ediyorum senden. <laughs> Evet. Emrinize amadeyim İpek Hanım. Ne yapayım? Nereden başlayayım?
Ki o zaman şu saksı var ya.
Hı.
Bunun içinden bunu çıkartacaksın.
Hı hı.
Burayı iyice eşelim. Bunun içine koyacaksın. Koy bakalım.
Böyle mi çıkarayım?
Evet.
Buraya koyacağım.
Şimdi buradan toprak alıp tamamlayacaksın.
Hı hı. Buradan.
Evet. Evet. İyice yanlarını doldur şimdi.
Ki biraz taştı. Böyle mi?
Hı hı. Biraz da bastır.
Hmm. Çok da güzel kokuyormuş.
Evet. Hı.
Ay dur.
<laughs> İyice doldur, sıkıştır sonra toprağı.
Ha, komple böyle.
Hı hı.
Böyle mi?
Aynen öyle. Süheyla Hanım, doğuştan yatkınsınız siz botaniğe.
Bak ya. Dalga geçmez misin lütfen? <laughs> Aslında biliyor musun seni böyle çiçeklerle göre göre ben de sevmeye başladım galiba.
Bitkiler gösterdiğin sevgiye ihanet etmezler Süheyla.
Hmm. İnsanlar gibi değiller yani diyorsun. Biliyor musun seni tanıyalı şurada belki birkaç ay oldu. Ama sanki böyle yıllardır tanıyorum seni. Biz seninle niye daha önce tanışmadık?
Siz Avrupa'da okurken pek mümkün değildi Süheyla Hanım. Kim bilir ne renkli bir hayatın olmuştur orada. Bir sürü arkadaşın.
E tabii bir sürü insan tanıyorsun. Orası kolay. Ama aynı frekansta olanını bulmak işte o çok zor.
<clears throat> Süheyla Hanım. Kimmiş o bakalım?
Hı? E, hiç kimse. <clears throat>
Hı hı. Seni böyle güldürdüğüne göre hiç kimse olamaz.
Bir müşterim. Yeni tanıştık. Aslında çok hoş biri. Ama tam daha tanımıyorum. Ona çalışmalarımı göndermiştim. O da görüşelim mi demiş.
Hmm. Gidecek misin peki?
E tabii işim sonuçta.
Tabii işin sonuçta.
Aa, İpek. <laughs> Lütfen gülme.
Kusura bakma Süheyla'cığım ama bu çekingen haller hiç senlik değil. Hem seni böyle güldürdüğüne bakılırsa sen de ondan az etkilenmiş değilsin.
Bizimkisi iş birlikteliği aslında. Ben onun evini dekore ediyorum. Karşılığında da para kazanıyorum. Bu kadar yani.
Hı hı.
Ya İpek dalga geçme lütfen. Ah.
Süheyla'cığım, bu zamanda insanı böyle güldürecek birini bulmak çok zor. Böyle birini bulduysan kaçırma bence. Aşk dünyanın en güzel şeyi. Al bakalım, can suyu olsun. Diplerine diplerine.
Öyle mi?
Hı hı. Çevir.
Güzelmiş.
Anne. Anne ben okula gitmeyecek miyim?
Sokaklarda gezmekten vakit bulursan gidersin tabii.
Ya bu arada unuttum telaştan söylemeyi. Bahar'ın öğretmeni aradı.
E aklın artık nerelerdeyse unuttun tabii.
Ne dedi?
Bahar okula gelmiyor dedi. Hasta mı diye sordu.
He. Bahar iyi de yaramazlıklarıyla annemi kafadan hasta etti deseydin. Neyse, Neslihan cadısıyla konuşayım da bir çaresine baksın. Artık hangi okul olur, burada mı olur, nasıl gider bir çaresine baksın. Bir de onunla uğraşmayalım.
Bazı bitkiler çok narindir. Böyle kibar kibar sulayacaksın ki zarar görmesin.
Ben sadece topraktan su veriliyor sanıyordum bitkilere.
Bazı çiçeklerin toprağına, bazılarının yaprağına su vereceksin. Toprağa direkt suyla temas ettirmemen gereken türler de var.
Sen nasıl öğrendin bütün bunları?
Rahmetli annem çok meraklıydı çiçeklere. Beni alıp ilk kez seraya getirdiğinde çok küçüktüm.
Buraya yani.
Hı hı.
Onun sevgisini bitkilerde yaşatabileceğime inandım hep. Liseden sonra Ziraat Fakültesini kazandım. Ama sonra... Neyse.
Aa, ne geldi aklıma?
Ne geldi?
Sen neden benimle çalışmıyorsun?
Nasıl yani?
İnsanlar ev dekorasyonunda bitkilere çok önem veriyorlar. Yani senin gibi bu işten iyi anlayan birisi çok yardımcı olur bize.
Yapma Süheyla, ben ne anlarım ev dekorasyonundan?
E şu yaptığın şeyi yapacaksın işte. Çiçekler, peyzaj, aranjman falan.
Hayatımda hiç çalışmadım ki ben. Seni mahcup etmeyeyim.
İpekciğim, sen beni nasıl mahcup edebilirsin? Ben bu işi senden daha iyi anlayan birini görmedim hiç. Hem bu şu bahsettiğim yeni müşterim var ya, onunla başlarız. Hı?
Becerebilir miyim ki?
Ay hala becerebilir miyim diyor. Ya bu işi senden daha iyi yapacak birini tanımıyorum ben. Hem bak sen de bu konaktan biraz çıkmış olursun. Rahatlarsın. Bana da yardım edersin. Ha? Anlaştık mı? Kabul mü? Hadi ama İpek, bak güven bana. Hem zaten hayır lafını da kabul etmeyeceğim yani.
Peki öyleyse. Kabul.
Eh tamam süper. O zaman sen bitkileri hazırla, yarın beraber yerleştirmeye gideriz.
Tamam. Ee, nasıl bitkiler tercih ediyorsun? Böyle özellikle tercih ettiğin bir şey var mı?
Hmm. Yani böyle çok uğraştırıcı bitkiler olmasın. Az suyla yaşayabilsin. Ömer bekar ve yalnız biri. Uğraşamaz çiçeklerle pek fazla.
Adı Ömer mi?
Hı hı. Vaktin olursa tanıştırırım seni de. Ah vakit demişken. Canım ben kaçıyorum. Çok geç kaldım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Süheyla. Nereye böyle?
İşe gidiyorum abla. Ee, tabii.
Hmm.
Konak sakinledi. Saracak skandal kalmadı. Ve sıra bana geldi değil mi?
Sen bu aralar pek sıkı çalışıyorsun bakıyorum da. Koca konağı otel yaptın. Sen bir şeyler çeviriyorsun ama. Hadi bakalım, hayırlısı.
Hayır ablacığım. Ona iş çevirmek denmiyor. Çalışmak deniyor. Hani böyle insanlar işte evlerinden çıkarlar, işlerine giderler. Karşılığında ödeme alırlar ya. Temel ekonomi bilgisi bu. E tabii sen çalışmadığın için garipsemen normal.
Tabii canım. Senin gibi şirketlerde çalışmadım. Lüks okullarda da okumadım. Ama hayat okulunda ordinaryus profesörü oldum kızım ben. Kadın dediğin ilk sınavını evlilikte verir. Sen hele bir evlen. Ondan sonra göreceğiz seni.
Yani ne yaptın, ne ettin? Konuyu yine evliliğe getirdin. Bravo sana.
Temel hayat bilgisi şekerim. Temel hayat bilgisi. Hadi işe geç kalma. Eve de erken gel.
Çayı geldi vallahi.
E, deniz havasıyla birleşince ne iyi gelmiyor ki?
E bir de yanımda sen olunca. Bunun üstüne bir yemek yeriz artık. Hı?
Ya Ozan, ben zaman nasıl geçtiğini hiç fark etmedim. Benim gitmem lazım. Çok geç kaldım.
Tamam Peri, sakin ol. Yani çok acelem varsa hızlıca bırakırım ben seni.
Ya yok, sana da iş çıkmasın, ben kendim giderim.
Yok saçmalama, ne işi ya? Hadi gidelim.
Çok sağ ol.
Bak gör Ozan Hava Yolları seni nasıl da yetiştiriyor.
Öyle görünüyor. Bak sen buradan sağdan gir, ileride ineceğim ben zaten.
Baş üstüne hanımefendi.
Bak şurada bir yerde durabilirsin. Hı hı, burada. Ya Ozan çok teşekkür ederim. Ya, işini gücünü bırakıp benimle yollara düştün.
Lütfen lafı bile olmaz Peri. Bir dahakine sen işini gücünü bırakıp benimle yollara düşersin. Ödeşiriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Alo anneciğim, ben Mira'ya ders vermeye geldim şimdi. Bir saat falan sürer, çıkınca hemen eve gelirim zaten. Merak etmeyin. Tamam, görüşürüz.
Bu aile tehlikeli, ben sana diyeyim. İpeği gören de saf sakin bir şey sanır. Bak nasıl da fingirdek çıktı.
Ya boşuna kadının günahını alma, ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Ayol daha ne bileceğiz? Bir şey yapmasa Halil Bey sokağa atar mı?
Niye, sen bir şey mi duydun?
Yok be, çavuştan da laf çıkmıyor ki. Performansım kurudu bu konakta. Dedikodusuzluktan kurudum kaldım vallahi. Aha bu küçük fare de ketum çıktı. Yılan hikayesi gibi aile.
Kim geldi ki?
Ay dua et de Neslihan Hanım olmasın. Ay daha yeni oturduk vallahi. Kalk kız, kapıyı aç sen de. Ne duruyorsun?
Tamam.
Bir rahat yok adama, bir rahat yok adama.
İpek abla?
Bahar'cığım, nasılsın? Dinlenebildin mi?
Hı hı, ben iyiyim. Sen iyileştin mi?
İpek Hanım, Bahar'cığım, İpek ablanı niye bekletiyorsun kapıda? İçeri davet etsene.
Hadi gel İpek abla.
Rahatsız ediyorum akşam akşam.
Aa yok canım, ne rahatsızlığı, olur mu öyle şey? Estağfurullah. Buyurun, buyurun.
Peki, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Rahatsız olma.
Buyurun.
Ne içersiniz?
Bir şey almayayım, teşekkürler.
Aa, bir kahve yapsaydı kız.
Yok, fazla kalmayacağım zaten. Selma Hanım, Bahar babasını çok özlediği için bir yaramazlık yapıp size haber vermeden dışarı çıkmış. Ben de ailemi çok küçük yaşta kaybettim. Anne baba özlemi nedir bilirim. Ama biz Bahar'la konuştuk. Bir daha sizi üzmeyecek.
Biliyorum İpek Hanım, bilmez miyim? E, özlüyor yavrucak babasını. Ve o üzülüyor diye ben de üstüne titriyorum. Bazen sinirleniyorum tabii arada ama... ah kızlarımın ikisine de bir gün olsun sesimi yükseltmemişimdir.
Çocuklar hepimizin Selma Hanım. Hem artık eskisi gibi değil. Devletin eli çocukların üzerinde.
Ah, çok doğru söylediniz İpek Hanım. Vallahi ben gözüm gibi bakıyorum kızlarıma. E hem anne hem baba olmak kolay değil. E Bahar öyle haber vermeden çekip gidince çok korktum. Allah'tan siz arayıp haber verdiniz de rahat bir nefes aldım.
Tahmin edebiliyorum. İnşallah bundan sonra böyle bir şey yaşanmayacak. Ben Bahar'ı takip ediyor olacağım hem. Dediğim gibi çocuklar hepimizin.
Konuşmak için ilginç bir yer seçimi olmuş.
Buradan denize bakmayı çok seviyorum. Bana huzur veriyor.
Güzelmiş gerçekten. Ömer,
Efendim?
sen hep böyle misin?
Nasıl yani?
Yani seni tanıdığımdan beri...
Ha. Karakter tahlili geliyor sana.
<laughs> Gerçekten de geliyor.
Dinliyorum.
Bugüne kadar yanında kimseyi görmedim. Evinde kimsenin izine de rastlamadım. Yani bir akraban, yakının yok mu? Ya yanlış anlama. Bunu özel hayatını merak ettiğim için sormadım. Ya sonuçta bir misafir odası yapacak mıyım? Bilmem lazım.
Ben uzun zamandır yalnız yaşıyorum. Eğer öğrenmek istediğin buysa.
Ben aslında sana yalnız demezdim. Daha çok ayrık derdim. Gönüllü olarak herkesten ayrık.
Yalnızlığı mecburiyet olarak değil, arkadaş olarak görürüm hep. O zaman yalnızlığı hissetmezsin.
Yani sonuç olarak misafir odası yapmıyoruz.
Evim benim mabedim. Sadece bana ait olmasını isterim. Lafa daldık, unuttuk. Bize sıcak bir şeyler alayım. Sonra da dizaynlara bakarız. Ne içersin?
Kahve olur.
İyi akşamlar amcamın kızı.
İyi akşamlar.
Gelsene konuşalım biraz. Kahve yapsınlar mı? Şöyle karşılıklı içelim.
Teşekkürler. Geç oldu.
Biliyorsun, son zamanlar ailemiz için çok hızlı ve biraz da yorucu oldu.
Evet.
Her şey o kadar hızlı gelişti ki şu olup bitenleri bir türlü adam akıllı konuşamadık. Bir durum değerlendirmesi yapamadık.
Hı hı.
Mesela şu Mahmut olayını bile konuşamadık daha. Adamcağız çok üzgün. Bak İpek, Mahmut çok iyi bir adam. Böyle bir şey hak etmiyor. Hani belki yüz yüze bir görüşmeli. Olanları konuşmalı. Ha? Ne dersin?
Haklısın. Eğer Mahmut Bey için de uygunsa yarın görüşelim.
Tabii canım. Uygundur, uygun olmaz mı hiç?
Başka bir şey yoksa ben biraz dinlenmek istiyorum.
Tabii tabii. Dinlen amcamın kızı. Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hmm. Sıcacıkmış. İyi geldi. Üşümüşüm resmen. Aa, onun için söylemedim. Gerek yok. Ama sen üşüyeceksin bu sefer.
İyiyim ben. Bakalım mı artık?
Ne?
Çizimleri.
Aa, pardon ya. Temiz hava falan <laughs> çarptı tabii. Tutar mısın? Hı. Hemen hemen çizimlerdeki gibi olacaklar. Ama tabii senin fikirlerin de önemli.
Ben çok beğendim. Umduğumdan daha iyi. Tamamdır. Yani başlayabiliriz. Yarın.
Çok sevindim. Senin için de sorun olmazsa bir arkadaşım yardıma gelecek.
Olur. Gelebilir.
Hayatım.
Hayırdır kocam? Yüzünde güller açıyor.
Ah, İpek. Yarın kiminle buluşuyor tahmin et bakalım.
Kiminle?
Mahmut'la.
Evlilik olmayacak demedin mi? Vazgeçmiştin hani.
İpek'i bir an önce zapturapt altına almamız lazım. Ömer, İpek'in etrafında köpek balığı gibi dolaşıyor. Bir an önce başını bağlayalım ki evini yerini bilsin.
Zaten nikahtan vazgeçmen hataydı. Bir gün önce evlendirmek isterken bir gün sonra vazgeçtin. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım vallahi.
Anlamadın mı?
Yo, anlamadım.
O zaman gel bakalım.
Hı?
Gel gel. Ben sana hepsini anlatayım. Hı? Hı?
Selam.
Günaydın.
Günaydın güzeller. Allah nazarlardan korusun. Maşallah.
Hayırdır İpek? Bir yere mi gidiyorsun?
Ee, ben işe gidiyorum. İpek de bana yardıma geliyor. Bundan sonra böyle.
Süheyla çok ısrar etti. Kıramadım.
Bu nereden çıktı şimdi?
Ne güzel düşünmüşsün. Aferin vallahi. İpek için de çok iyi olur.
Değil mi ama Meliha teyzeciğim? Kızcağız birazcık dışarı çıksın, hava alsın. E izninizle biz çıkalım artık.
Hadi çıkın bakalım.
E madem herkes memnun, size kolay gelsin o zaman.
Sağ ol Neslihan abla.
Görüşürüz.
Halil nerede? İnmedi kahvaltıya.
Anneciğim Halil'in çok işi varmış. Sabah erkenden işe gitti.
Oo Mahmutcuğum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen telefonda hemen gel deyince vallahi koşarak geldim. Haberler güzel herhalde.
Güzel, güzel. İpek senden haber bekliyor. Ben İpek'le konuştum. Gayet ılımlı. Bence bu iş tamam.
Hay ağzınla bin yaşa be Halil.
Çok güzel bir yer var aklımda. İpek Hanım'ı oraya götüreceğim.
Ee, o zaman hayırlı olsun damat.
Hayırlı olacak Halil. İnşallah hepimiz için hayırlı olacak.
Bir an önce hazırlıklara başlasak mı, ne yapsak? Hı?
Bu sefer eni konu yapacağım bu işi. Aa, bu arada
Hem aile hem ortak olduk. Hı? Bundan daha güzeli var mı ya?
doğru söze ne denir? Ben hemen gideyim de şu işi organize edeyim Halil. İpek Hanım'ı bekletmeyeyim.
Bekletme, bekletme.
Tamam. Sonra konuşuruz o zaman.
Konuşuruz damat.
Gelmeyeceksin sandım.
Şaka mı yapıyorsun? Hayatta kaçırmam.
Dünkü sınava baktım. Notlar kötü arkadaşlar.
Hocam çok zordu. Tekrar yapsanız sınav.
Peri, aferin kızım. Bir tek senin kağıdın iyiydi. Sınav sonuçlarını dersten sonra panoya asacağım. Sınavın tekrarı yok arkadaşlar. Herkes dört beş kişilik gruplar halinde sunum yapacak. Sunumların konusu tüketim hakkında olacak. Herkes gruptan birer anket hazırlayıp çevredeki insanlara uygulamalarını istiyorum.
Hocam tekrar sınav yapsaydınız keşke.
Ağırlığı ne peki?
Hocam sunum zor ya.
Keşke geçen sene şu dersi verseydik. Adam her sene daha da zorlaştırıyor sistemi.
Şuna bak, hiç bize bakıyor mu?
E dün kedi köpek gibi fırlaştınız bakmaz tabii.
Ben de mi suç yani? Şu Peri denen kız ortaya çıktığından beri Ozan'a bir haller oldu. Kimseye yüz vermeyen çocuk Peri Hanım'ın uydusu oldu resmen.
Hocam.
Buyurun.
Bizim grup tamam. Peri, ben, Ercan.
Tamam olur. Hı hı. Ama iki kişi daha ekleyin.
Hocam, Evren'le biz de katılabiliriz Ozanlara.
Saçmalama kızım, Peri ile birlikte mi çalışacaksın?
Tabii isterlerse.
Ömer Bey kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Halil Azimoğlu geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Gönder.
Söyle.
Çok ayıp. Senin gibi şövalye ruhlu birine bu tavırlar yakışıyor mu hiç? Hı? İnsan misafirine böyle mi hoş geldin der?
Vaktim yok, ne istiyorsun söyle.
Otelin de güzelmiş. Kirli işlerine paravan olsun diye bir otel satın almak anca senin aklına gelirdi zaten.
Ben yatırımcıyım. İster otel alırım, ister fabrika. Söyle sen ne istiyorsun, niye geldin?
Peki o zaman direkt konuya gireyim. Konağı bana geri satmanı istiyorum. Ömer.
Parayı nereden buldun?
Bir tahmin et bakalım.